Herkese merhabalar. Tarifimize başlıyoruz. Blenderımızı hazırladık. Şimdi ölçü kabımızın içine suyumuzu koyuyoruz. iki yüz mililitre kadar suyumuzu koyduk. Ve protein tozumuzu ölçüyoruz. otuz üç gram. Suyumuzun içerisine protein tozumuzu koyduk. Şimdi muzumuzu kesiyoruz. Hazırlamış olduğumuz karışımın içine muzlarımızı koyup karıştırıyoruz. Şimdi tartımızda narımızı ölçeceğiz. Ölçtüğümüz narı karışımımızın içine döküyoruz. Evet, fıstık ezmemizin miktarını da ölçtük. E, kahvemizi koyacağız. Bir tatlı kaşığının ucunda kahvemizi de ilave edip blenderda karıştırma işlemini yapıyoruz. Ve yulaf ezmemizi ölçüyoruz. Ölçü kabımızın içine yulaf ezmesini de ilave ederek rondoda karıştırıyoruz. Karışımımızı sunum kabımızın içerisine döküyoruz. Karışımımızın üzerine ben Migros'tan aldığım vasayı kırıntıladım. Ve son olarak nar ve muzla süslüyoruz. Evet arkadaşlar, ben bu tarifi akşamdan yaptım. Sabaha kadar buzdolabında bekletilmek üzere tarifimiz hazır. Like atmayı unutmayın.